Atatürk'ün inkılapları. Siyasi alanda inkılaplar. İnkılap. Saltanatın kaldırılması. Atatürk'ün ilkelerinden ilgili olmayan tek ekonomiyle ilgili ilke devletçiliktir. Saltanatın kaldırılmasının ilgili olmadığı tek ilke. E, ikinci T Türkiye Büyük Millet Meclisi ikiliklere son veriyor. Saltanatı, hilafeti filan kaldırıyor. E, ikinci T M M M'nin özelliği inkılapçıdır. Mustafa Kemal ikinci T B M M'de Gaziantep milletvekili seçilmiştir. Siyasi diğer inkılap e, Ankara'nın başkent yapılması. İlk meclis başkanımız Ali Fethi Okyar'dır. Hmm, Yeni Türk e, Türkiye yeni kurulduğunda meclis başkanı hükümetin de başı sayılıyordu. Bu yüzden dolayı meclis başkanı istifa ettiğinde hükümet bunalıma giriyor. Bu olaya hükümet bunalımı, yani meclis başkanlığı sorununa hükümet bunalımı deniliyor. E, halifelik üç Mart bin dokuz yüz seksen dörtte kaldırılıyor. bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırılıyor. Ee, yine ilgili olmayan ekonomiyle ilgili devletçilik ilkesi. Halifeliğin kaldırıldığı gün e, vakıflar kaldırılıyor. Erkan-ı Harbiye yerine Türk Silahlı Kuvvetleri kuruluyor. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitim, öğretim tek çatı altında öğretim birliği sağlanıyor. Tevhid-i Tedrisat ile öğretim birliği sağlanıyor. Kadınlara ilk tanınan siyasi hak belediye başkanlığı seçimine katılması. Hukuk alanındaki inkılaplar. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın kabulü. bin dokuz yüz yirmi sekiz e, yılında anayasada değişikliğe gidiliyor. Bu değişiklik e, laik özellik kazandırılacaklar. Devletin dini İslam'dır ibaresiyle yemin şekli kaldırılıyor anayasadan. E, Atatürk ölmeden önce altı ilke e, anayasaya ekleniyor. Ölünce ise çift dereceli seçime gidiliyor. E, Medeni kanun e, kadınlara mirasla eşitlik, oy kullanma, e, istediği mesleği seçme hakkını veriyor. Ben önemli olduğu için şunu yazıyorum. Patrikhanelerin dünyevi yetkilerini son veriyor. Eğitim alanında inkılaplar, tevhid-i tedrisat ile eğitim kurumları birleştirildi.
Harf inkılabının kabulüyle e, yeni harflerle basılan ilk gazete Mardin, önemli. E, Türk Tarih Kurumu'nun e, yan şeyi, Türk, yani dernekleri falan Türk Ocakları bin dokuz yüz otuz iki yılında kuruluyor. Bunların kurultayı yapılıyor. Tarih kurultayı bin dokuz yüz otuz iki yılında. E, Türk Dil Kurumu da bin dokuz yüz otuz iki yılında e, açılıyor. Türk olduğu için hmm, Türkçülük, milli ekonomi, milli bağımsızlık falan ifadeleri e, Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle ilgili. Atatürk mirasını Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'na bağışlıyor. Halk evlerini e, Adnan Menderes döneminde kapatılıyor. E, yayın organı Ülkü'dür. Üniversite reformu için e, yurt dışından A B Amerika Birleşik Devletleri'nden Albert Marsh getiriliyor. Atatürk şapkayı ilk kez Kastamonu'da tanıtıyor e, ve tekke ve zaviyeler kapatılıyor. Ekonomik alanda inkılaplar e, İzmir İktisat Kongresi yapılıyor. Misaki milli sınırlarımız var diye misaki iktisadi kararlarımız alınıyor. Türk e, Türkiye İşçi Bankası, e, İş Bankası kuruluyor. İlk genel müdürü Celal Bayar. Merkez Bankası kuruluyor. Amacı Türk parasının değerini korumak. Kabotaj Kanunu karasularda Türk gemilerinin işletme ve e, yük bindirme ve gezme hakkını sağlayan bu Kabotaj Kanunu'nun önemi e, Fransız e, Lotus gemisiyle e, Türkiye'nin Bozkurt gemisi çarpışıyor. İkisinin uluslararası alanda hakkında biz haklı çıkıyoruz. E, Lahey konferansında. Hatta gemiyi e, kullanan kaptana Atatürk soyadı kanundan sonra Bozkurt soyadını veriyor, geminin soyadını. E, Teşviki Sanayi Kanunu bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Amerika'da ekonomik buhran oluyordu. O yüzden <clears throat> e, Türkiye'de Teşviki Sanayi Kanunu o dönem yapılamıyor. E, birinci beş yıllık sanayi planı Sovyetlerle birlikte üretim, çiftçi, e, üretim planı uygulanıyor birinci beş yıllık. İkincisi yine uygulanamıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği kıt mal yüzünden, savaş psikolojisi yüzünden. E, ilk kamu işletmecisi Türkiye Demiryolları. İlk savaş pilotu e, bu dünyada da, Türkiye'de değil haricinde dünyada da ilk savaş kadın pilotu Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen'dir.